Alman Die Welt gazetesi bugün e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya çok ağır bir hakarette bulundu. Erdoğan'ın zincirli köpeği diye bahsetti kendisine manşette. Şimdi bu Die Welt gazetesinin bağlı olduğu medya kuruluşu, basın holdingi Axel Springer. Axel Springer zaten sürekli Türkiye düşmanı, Türkiye karşıtı yayınlarıyla bilinen, Türkiye'nin yanında duran herkese hedefe koymasıyla bilinen bir basın kuruluşu. Almanya'nın en büyük basın kuruluşu. Ben de çok defa bunların hışmına uğradım. Defalarca benim yazdıklarımı kesip biçtiler, söylediklerimi kesip biçtiler, hedef gösterdiler. Ee, bu adamların ahlakıyla alakalı, etik değerleriyle, basın ahlakıyla alakalı bir şey demeye gerek yok. Her şey ortada. Yalanı meslek edinmişler, hakareti meslek edinmişler. Ama bu adamlarla alakalı bilmeniz gereken çok önemli bir şey var. Ki bunu da açıp internetten çok rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bu Die Welt gazetesinin bağlı olduğu Axel Springer, bu basın kuruluşu, Almanya'nın en büyük basın kuruluşunun başında Matthias Döpfner isminde bir adam var. Ve bu Matthias Döpfner geçen yıl Yahudi Merkez Komitesi'nden ödül aldı. Ve bu ödül töreninde ben bir Siyonistim dedi. Ben bir Siyonistim dedi. Evet ve Siyonist olan bir adamın da Süleyman Soylu gibi bir İçişleri Bakanı'na kin gütmesi, ona hakaret etmesi doğal. Çünkü Süleyman Soylu, Siyonizmin bizim ülkemizdeki kolları olan FETÖ ve P K K'nın başını ezen adam. Yani burada Die Welt aslında bir kuyruk acısıyla hareket ediyor. Burada Die Welt aslında o yaşadığı travmanın, o Siyonizmin bizim ülkemizdeki yaşadığı travmanın ee, bir şekilde acısını çıkarmaya çalışıyor. Aciz bir şekilde hakaret ederek. Bu Süleyman Soylu'nun doğru adam olduğunun ispatıdır. Doğru adam olduğunun en büyük delilidir. Çünkü bu adamlar adam olmayana saldırmazlar. Adam olana saldırırlar. Adam olana hedef gösterirler. Adam olana hakaret ederler. Ben öyle inanıyorum. Acizler işte, aciz. Başka bir şey değil. Aciz.